Merhaba arkadaşlar, BİM'e yirmi Mart Cuma günü ne alırsan iki doksan beş yani üç liralık plastik mutfak ürünleri geliyor. Tek tek birlikte bakacağız. Yağlık bir litrelik yağlık geliyor. Ben hani hepsine ayrı ayrı fiyat söylemeyeceğim. üç lira zaten. Benekli tabak var mesela. Çerez tabağı gelecek. Bu arada renkler farklılık gösterebilir. Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Üçlü çerezlik gelecek. İkili kase gelecek. Mesela bunun da pudra rengi olabilir. İkili kayık tabak da olacak. İkili bardak var arkadaşlar. Altılı tatlı süsleme, e, süsleme aparatı var. Flexi kesim matı olacak. Yine, e, iki buçuk litrelik yuvarlak badya yani leğen. dört buçuk litrelik de, e, yuvarlak kase olacak. Dikdörtgen mikrofresh saklama kabı ilginç bir ürün. Bu da saklama kabı arkadaşlar. Daha derin bin dört yüz elli milim. Kare saklama kabı gelecek. A-, az öncekinden biraz daha fazla. Uzun saklama kabı bir nokta iki litrelik. Erzak saklama kabı A yüz bire sıkça gelen ürünlerden. İkili No Frost saklama kabı iki ta-, e, üç yüz seksen milim. Uzun saklama kabı bir litrelik. Mini şeffaf sürahi de geliyor arkadaşlar. Üstünde ölçüleri de var. Mesela saplı süzgeç de ne alırsan üç liralık ürünler arasında. Lavabo süzgeci var. Bu da, e, önemli bir ürün aslında. Maxi süzgeç, makarnalarınızı falan süzebilirsiniz. Yuvarlak mikser kabı büyük hacmi. Üçlü bardak da geliyor arkadaşlar. Mesela bunun farklı renkleri olabilir yani. Onu demek istiyorum. Rattan sepet gelecek. Damla sepette, e, farklı bir model arkadaşlar. Bunu temsili olarak koydum. Pirinç süzgeci, e, geliyor. Kare saklama kabı, bu biraz daha böyle basık şekilde. Zaten hacmi de az. Trend saklama kabı iki litrelik. Üçlü saklama kabı sıfır nokta üç litre hacminde üç tane. İkili saklama kabı var, e, sıfır nokta altı litre hacminde. Girdap çöp kovası iki litre hacminde arkadaşlar bu da. Dar mutfak düzenleyici, e, bunu biliyorsunuz zaten sıkça gelen ürünlerden. Bu da aynı şekilde marketlere geliyor. E, BİM'e de gelecek. İkili yuvarlak saklama kabı yedi yüz milim her birisi. Oval mandal sepeti geliyor arkadaşlar. Farklı renkleri de var. Son ürün maşrapa, o da üç lira olacak. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.